Arkadaşlar bugün sizlerle ne yapıyoruz Ayaz?
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte kahve yapıyoruz.
Evet. Hem de neyli kahve? Dondurmalı. Şimdi Ayaz ondan şey kahve kahve çekelim. Ayaz, senin bardağını da alalım şuradan.
Ayrıca bir şey e, şey yapı, yapalım mı benim, ben nasıl yapıyorsam?
Hayır.
Herkes nasıl bildiyse yapsın ya.
Hayır hayır. Ayaz, kendine kap istiyor mu böyle?
Hayır, herkes nasıl biliyorsa öyle yapsın.
Çal. Ama Ayaz, o benim bardağım.
Hangisi? Hayır.
Ayaz, bana su gerekiyor.
Su gerekiyor. Su getirdik, değiştik hepsini.
Harbi. Arkadaşlar aa,
Aa şurada var, burada. Var da yeter mi? Bilmiyorum. Ananı.
bu da kırılacak şimdi.
Ödüm patladı lan, neden ne?
Hadi. Arkadaşlar bugün zaten bir şeyimiz kırıldı. Evet, ne kırıldı Ayaz biliyor musun?
Ne ay, bardak kırıl Arca.
Aynı aynı var. <laughs> Daha açmayı bilmiyor. Koy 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 koy. Peçete ay. Arkadaşlar bu arada zaten bu arada kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Ee! Ağzıma kahve geldi. Aşyo makalokko yapacağız şimdi.
Allah düşürdüm.
Ve tekleyeceğiz.
Arkadaşlar evet bekleyeceğiz. Arkadaşlar ben su getirip getiriyorum.
Gözüm.
Su getiriyorum. Ha, sen, sen sana gerekiyor mu Ayaz?
Of of dumana bak of. Ne su. Arca.
Hı.
Ee, bana da getir, içerim ben su. Susadığım zaman.
Gel sen de. Hop sen dur. Sen dur. Getiremeyeceğim ama.
Anam.
Arkadaşlar suyumuzu getirdim. Ama kendime özel. Bu şekil bu şekil neden oldu söyleyeyim mi arkadaşlar?
Hani bana getir. Lan çaya dökün.
Benim su bu benim okul suluğumdu.
Şimdi öyle bile olur.
Plastik olduğu için e, işte plastik olduğu için makine yapmışlar.
Altına ne olmuş öyle yamulmuş? Sen eskiden şey Arca, sen eskiden bunu nasıl kullanıyordun? Bu su sana yetiyor muydu eskiden?
Hayır böyle, hayır bu kadar değildi. Bu büyüktü Ayaz. Burası böyle değildi.
Ha, anladım.
İşte orası
Lan oğlum yere dökülüyor.
Yani
Git şurada yap.
bu şey olur mu?
Ben de yapayım mı kahvemi?
Yapayım.
Tamam.
Sana su gerekmiyor mu?
Benimki direkt pratik. Kahve var kahve. Ar Arca altından damlıyor. Altı delik olabilir mi onun?
Evet. Evet. Su da boşa gitti.
Şu gitti. Dökmeseydin ya başka bardağa dökerdim, karıştırırdım.
Olmaz Ayaz, olmaz.
Aa, Nesquik.
Evet. Arkadaşlar karar verdim.
Nesquik büyümek çok eğlenceli.
Şu suluğumla yapacağım. Ama çıkmıyor oğlum.
Bu kahve.
Arkadaşlar
Kahve bir kahve kahve.
ben su getirip geliyorum. Su koyup geliyorum yani.
Full ziyansın.
Kahve kahve.
Full ziyansın. Dondurma. Dondurma koyalım diyeceğim de bakalım tarihine bakalım şununla. Bakalım bozulmuş mu? Tarihi nerede lan bunun? Heh. Arca!
Arkadaşlar geldim ben. Ayaz dondurmayı bir kapat. Benim bardağımı neden buraya koydun?
Temmuz. Arca.
Yana çek şunları. Ne yaptın sen burayı?
Biz Temmuz'u geçtik geçtik mi?
Ne?
Geçmiş miydik biz Temmuz'u?
Ayaz. Geç. İyi.
Geçtiysek bu bozuldu.
Bence.
Temmuz'u Temmuz, Ağustos.
Hiçbir şey değil.
Aynen bozulmuş bu. Dondurma.
Yok yok.
Temmuz'un dokuzu diyor. Biz Ağustos'un birindeyiz.
Abi ben yiyeceğim onu. Bunu söyleyeyim.
Ye. Buz koyam ya.
Arkadaşlar. Bozuk değil bu arada arkadaşlar.
Ben nasıl değil?
Değil.
Arca. Allah şey diyor.
Evet.
Tarihi Temmuz'un dokuzu diyor.
O zaman ben nasıl yedim?
Nasıl mı yedin? Hmm, yedin durduk.
Bugün.
Yedin. Nasıl yedin?
Anneciğim.
No, normal yedim işte.
Bugün bozulmadı arkadaşlar. İşlem hatası var herhalde. Benim kahve oldu. Nesquik.
Hadi dondurma mı yapacağım buraya?
Bakalım olacak mı? Bilerek.
Nesquik büyümek çok eğlenceli. Hoppa.
Kapatalım.
Evet, arkadaşlar çalkalıyoruz.
Çalkala çalkala çalkala.
Nesquik. Vallahi çok iyi senin kabın. Hiç dökülmedi lan.
Arca. Baksana. Ben Spiderman'im. Bak. Durunununununu. Arkadaşlar bakın.
Allah dur dur.
Durununununu. Arca buz yeni çıktı ya, ondan yapışıyor elim. Hoppa.
Bana da versene Ayaz.
Ananı. Lan. Arca. Burada bir tane buz eksik.
Ben almıştım ya onu. Onu senin içine koymuştum. <laughs> Bana da koy. Anam. Lan bir tane de bana ver lan.
Oğlum daha mavi var ya, diğer var ya.
Evet arkadaşlar.
Diğersini çıkar lan.
Hadi sen ben çıkayım. Oha!
O da. Soğuk kahve dediğin ağzına kadar şey dolacaksın.
Evet. <laughs> Arkadaşlar dondurmayı koyuyoruz. <laughs> Ne oluyor?
Bunu da koyalım. Ay inşaatçı.
Bu arada arkadaşlar birazdan Roblox videosu çekeceğiz. Roblox videomuz e, bir şeyler oldu ya. Değil mi Ayaz?
Aynen, montajlaması bir saat bir buçuk saat sürdü arkadaşlar.
Evet. Montajlamasında bir sorun oldu. Silindi yani video.
Durduk yere.
Evet. Ee, arkadaşlar o yüzden yeniden videosunu çekeceğiz.
Allah. Buz çıkmıyor. Bakalım bakalım.
Tabii çok güzel vallahi dondurma.
Anam fırlıyordu az kalsın elim burada olmasa. Çok diye çıktı. Ya.
Ayaz biz Temmuz'u daha dün geçtik.
Son.
Hı?
Daha Temmuz'u dün geçtik de yalnız Temmuz'un dokuzu diyor. Biz Temmuz'un dokuzunu bir ay önce
Evet. A alacak mı? Çok az kaldı. Son, son o kadar kaldı. Yetti mi? Benimki de benimki taştı ya şeyde. Benimki de çok iyi olmadı ya. Arkadaşlar suyumuz.
var mıdır acaba lan başka?
Bunun kaşıkla karıştır, karıştır, karıştır. Ay.
Hadi ya, bir daha yumurta kırmak ister misin?
Kırarım. Yaparım birazdan istersen.
Sonra yaparız.
Arkadaşlar bu arada daha fazla yemek videosu istiyorsanız abone olup like atabilirsiniz.
Yemek videosu değil, içecek videosu.
Ve içecek yani Ayaz. Yemek de gerek.
Ya doğru. A S M R ile A S M R, şimdi bir şey mi yapsak da olur yok ya da yok amına.
Bu arada arkadaşlar çikolata.
Aha, ne oldu? Heh.
Çok güzel oldu. Oy.
Kaşıkla. Ayrıca keşke şey krem şanti de olsaydı lan.
Evet.
Üstüne yapardık. Bir dakika lan.
Oh, çok acı.
Tamam. Acaba bu külah, külahı alıp üstüne yerleştirsene onu.
Tamam. Tamam.
Külah olmadı. Bir tane külah al da kaşıkla külahın içine koy oradaki dondurmaları. Külahın içinden. Arca sen bunu tekleyebilir misin?
Evet. Ama ben biraz yudum aldım ya. Bir şey olur mu?
Olmaz da bunu tekleyemezsin ki sen.
Şey. E, hayır hayır, ne yapıyorsun?
Master Chef. Arca.
Arkadaşlar.
O sırada açık.
Arkadaşlar şimdi tekleme zamanı.
Tadım test. Hmm. Aa, oh. Ağzıma buz geldi Arca. Buzu tak diye bir ısırdım.
Benim de benim bu engelliyor.
Ay. Ha. Arca ya da keşke bunu böyle esseydin külaha. Sokma ben şuna. <laughs> Bak böyle şok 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 yap. Bir daha kırılsın bardak.
<laughs> Ben de onu söyleyecektim şimdi.
Anam. Arca. Bu kahve var ya şu an bitmişti. İçindeki buzlar bu kadar çok yapıyor bunu.
Bak.
Karıştırmayı unuttum ya lan ben. Aa.
Arkadaşlar bebek püresine benzedi şimdi.
Arca dökeyim mi içindeki buzları diyeceğim. Aa.
Ayaz bunun içinde daha kahve varmış. Ay.
Arca döküyorum ben bunun içindeki buzları. Düşünsene şey e, kırmızı olmuş gibi bir şey. Golden taktar.
Arkadaşlar. Golden Dag'da Ayaz Golden.
Külah nerede? Külah yedin mi?
Aa!
Arca külahın üstüne koyacaktım bunu. Külah ne zaman gelir?
Ayaz külah içinde zaten ha.
Nasıl? He, ezdin.
<laughs>
Külahlı don... Ay, yalnız buz eri. Haberin var mı? <laughs> Dondurma sandım, ne olduğunu büyük. Ben sana söyleyeceğim buz eriyince. Faruk zannettim. <laughs> Şöyle sil. Elim pislendi. Ay. Yemek yiyenlerin midesi bulandı şu an. Acı değil mi?
Döküyorum ben bunu.
Arkadaşlar. Beypazarı olsaydı, soda olsaydı onu tekleme videosu yapacaktık. Ee, soda olduğu zaman e, sodayla bardağa sodayla limonu karıştır.
Arkadaşlar size şöyle diyeyim. En kral soda Beypazarı soda.
Beypazarı.
Beypazarı'dır. Evet. Görüyorsunuz Beypazarı. Bence en güzel soda. Beypazarı.
En güzel soda asitsiz sodadır.
Çok güzel olmuş. En güzel soda bence Beypazarı. Arkadaşlar Beypazarı. Vallahi çok beğendim ben sizin bu sodanızı ve
Arca bütün sodaların tadı aynı, neyini beğeniyor?
ama asit oranı yani çok güzel. Beypazarı. Teşekkür ederim. <laughs> Çok teşekkür ederim. Dur.
Arkadaşlar bizim daha çok işimiz var.
Evet.
Biz uyumadık. Uykumuz da saat kaç lan?
Ayaz. <laughs> Çatalı ellesene mi? O şimdi elleme ya da. Birazdan eller.
Dur. Anam açılmıyor. Ne yaptın Harca sen burayı? Anam ne oldu?
Anne.
Bu çatala. Harca gel bunu doldur.
Ağzıma verecek. Allah! Ayaz, dökmedin değil mi diğer buzları?
Ha? Gel doldur. Ne?
Diğer dökmedin değil mi diğer buzları?
Ben sadece bardağın içindeki buzları döktüm.
Hı. Ayaz bunu bak arkadaşlar, Ayaz ne yaptı? Bunun paketini açıp değil Ayaz. Buradan dolduruyorsun. Buranın içinden dolduruyorsun.
Ben ne bileyim, Allah Allah, fakir fukara.
Her bütün şeylerde öyle de. Onun
Buz ne için yapacağım?
Yiyeceğim kanka. Yiyeceğim yiyeceğim.
Hacı buza içilecek su, şey çeşme suyu koyuyoruz ya biz buya, buza. İşte o zaman şey çeşme su hani ne ya ver ya. Bak şimdi.
Bir tane bile düşmedi.
Dur.
Kıracağım.
Bu plastik olan. Altından şöyle tak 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 tak. İkiye böleceğim şimdi. İkiye bölmeye çalışıyor arkadaşlar. İkiye bölünecek şimdi.
Onun. <laughs> Ananın nikahı.
Kırılacak şimdi. Dur. Al. Aa! Parçalarını ne yaptın sen? Aa, biri arıyor. Dakikada düştü ya. Bunun ne tadı kaldı ki değil mi? Tamam eşeği yok. Ah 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 ayağım ah. Of. Buz geldi ayağıma. Ha. Eşitlendik işte. Eşitlendik artık. Koyduğum gibi düşüyor ki. Atlet yok içimde. Atlet olsaydı görecektin.
Arkadaşlar. Ama size bir şey söyleyeyim.
Ay bir de bu kadar oyun yeter.
Arkadaşlar size bir şey söyleyeyim.
Bitti.
Parçalar çok iyiydi ama.
Ben yoruldum. Oy! Kral ben de deneyeceğim.
Ya yeter ama. Tabii tabii. Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Bye bye.